Ruh diye bir şeye inanıyorsanız biliyorsunuz ki her ölümden sonra ruhumuz bu vücuttan ayrılıyor. Peki vücuttan çıktığında ruh nereye gidiyor? Gerçekten cennet ve cehennem var mı ya da bu sadece bizim algılayışımız mı? Yani regresyon hipnozuna dayanarak ve kendi deneyimlerime dayanarak diyebilirim ki hayır. Cennet ve cehennem insanın egosunda yaşanan bir şey aslında ve bunu böyle bir felsefi bir konuda anlatmaya, belki aktarmaya çalışmışlardır ama yanlış anlaşılma olmuş olabilir. Biliyorsunuz ki kendiniz de ne kadar acı çekiyorsunuz bu dünyada eğer düşüncelerinizi, eğer beyninizi siz olduğunuzu düşünerek hareket ediyorsanız, eğer düşüncenizi ayrı bir şey olarak gözlemleyemiyorsanız, düşüncem zaten benim kafasında yaşıyorsanız tabii ki de bu süreç sizin için acı verici, dünya çok toksik, insanlar güvenmeye hak etmeyen bir varlıklar olarak ve dünyadan soğuma hissiyle hayatımızı devam ediyoruz. Ne kadar kendi akışımızı kısıyoruz, değil mi? Enerjisel akışımızı dünyadan, dünya da bize karşı akışını ister istemez kısmaya başlıyor ve biz yorgunluk, depresyon gibi kötü ruhlu bir hale düşebiliriz. Konumuza devam edersek ruhumuz bedenimizden çıktığında ilk yapıldığı şey bu yolculuk. Yolculuğu herkes farklı bir şekilde anlatıyor. Bu bir müzik, bu bir titreşim ama yolculuk var ve yolculuğun sonunda sizi bekleyen varlıklar olabilir ya da bir varlık olabilir. Bu sizin ruhunuzun seviyesine bağlı oluyor. Bir varlık bekliyorsa demek ki koruyucu meleğiniz, yani sizin için bir rehberlik yapmaya hazır olan bir varlık sizi karşılıyor ve siz daha yani artık deneyimlemiş, hayatı çoktan gözlemlemiş bir ruhsunuz. Artık çok fazla insan sizi beklemesine gerekmeyen bir ruh. Eğer de çok fazla ya da 3-4 kişi bekliyorsa, yani ruh bekliyorsa demek ki siz yine de yolculuğunu devam eden bir ruhsunuz.